Nobel mesajı. Türkiye yangınlarla boğuşmakta. Yanan alanlar çok büyük olsa da pek çok noktada kontrol sağlanmış durumda. Türkiye gibi 94 ülkede orman yangınlarıyla mücadele ediyor. En büyük hava söndürme filosuna sahip Amerika alevlerle boğuşmakta. Kaliforniya günlerdir yanıyor. Kaybettikleri yeşil alan bizden fazla. Yunanistan aynı şekilde. Ülkeler alev alev yanmakta, yeşil azalmakta. İnsanların korkusu giderek büyümekte. Olaylara anlık baktığımız için gidilen yolun neresi olduğu konusunda buralarda pek tartışma yok. Ne oldu da Amazon ormanları 2019'da 52 bin ayrı noktadan ateşe verildi? Ne oldu da Kongo yandı, sönmedi? Kim neden oldu da Avustralya ormanlarını kaybetti? Sorularına pek kimse takılmadı. İçeride bize yetecek kadar kavga, bu kavgayı çıkaracak kadar da neden vardı. Geçtiğimiz hafta küresel savaşın karbon salınımı olduğunu aktardım. Trump'ı getiren güç yine getirebilir. Fosil yakıtlarla dünyayı dizayn eden ekipti. Bunlar petrol-dolar ilişkisi üzerinden bambaşka bir dünya kurdular. Amerika içinde de dünyada da hala güçleri fazladır. İsimleri tekrar etmeme gerek yok. Ancak Koch ailesi öne çıkanlardandır ki bu aile petrol patentleri nedeniyle Rothschild ailesinin en büyük rakibidir. Aile MIT kökenlidir. Yani Massachusetts Institute of Technology mezunudur. Obama gibi Biden da karbon meselesinde Paris İklim Anlaşması'nda taraf. Trump'ın Amerika'yı geri çektiği anlaşmaya Biden tekrar döndü. Obama imzayı atan liderdi. İklim üzerinden, karbon üzerinden, orman yangınları üzerinden, pandemi üzerinden, maskeyle dolaşıp oksijenle rahat buluşamama üzerinden bakıldığında yeni bir dünyanın kapılarını açmak isteyenleri görebiliyorsunuz. Mücadele bu. Sahnede olan bitenin bir de ekonomi tarafı var. Asıl mesele budur. Küresel ısınma üzerinden yeni bir ekonomik sistem getirilmek istenmekte. Her şirketin, her ülkenin, hatta her insanın artık olaylara bu pencereden bakmasında büyük fayda var. Pandemi döneminde insanlar evlere kapanırken ne konuşuldu? Doğa temizlendi, kendini buldu. Ekolojik denge yerine oturmaya başladı. Aklıma ilk gelen bunlardı. Profesör Nicholas Stern'ı yazdım. Yeşil enerji ve küresel ısınma konusunda ne kadar ısrarlı olduğunu aktardım. İklim üzerinden dünyanın şekilleneceğini söylüyordu yıllardır. Koca bir güç de arkasındaydı. İngiltere tarafı böyleydi. Bir de işin Amerika ayağı vardı ki burada ekonomi işin içine giriyordu. 2018'de iki Amerikalı ekonomist Nobel kazandı. William Nordhaus ve Paul Romer. Profesör Nordhaus, iklim değişikliği ve teknolojik buluşmaları, makroekonomik analizleri entegre eden çalışmaları neticesinde Nobel'e ulaşıyordu. Yale Üniversitesi'nden Profesör Nordhaus, ekonomi ve iklim arasındaki etkileşimi tanımlayan ilk isimdi.
Küresel ısınma artık bilinen bir olguydu. Ancak bunun ekonomiyi nasıl değiştireceği ve beraberinde ne getireceği meselesini Profesör Nordhaus çözüyordu. Karbon ayak izi, karbon vergisi, karbon tutulması gibi konular parayla bir araya getirilmekteydi. Nasıl 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dolar üzerinden koca bir egemenlik kurulduysa, şimdi doları besleyen petrol biçiliyor, yerine oksijen karbondioksit dengesi kuruluyordu. Bu da yine aynı şekilde dolar üzerinden inşa ediliyordu. Bunlar olurken Amerika içinde bir akıl, antitez olarak Çin'i büyütüyor, elektrikli araçlarda bile önde gösteriyordu. Kapalı rejimle büyüyen Çin hem dünyayı korkutmak için hem de Amerika içindeki değişimi hızlandırmak için kullanılan bir yoldu. Gerçekte Çin'i büyüten Amerika'ydı. Ekonomik olarak bu gerçek ortadayken bile pek konuşuluyordu. Amerika, Irak'a, Afganistan'a girmek için nasıl ötekini meydana getiriyorsa, burada da Çin'i büyüterek öteki haline getiriyordu. İklim ve ekonomik değişim için start vermek istiyordu. Savaş tercih edilmediği için de pandemi, korku, ölüm yangınlar, küresel ısınma, çaresizlik pompalanıyordu. Yapılması gereken herkesin buna uygun adım atmasıydı. Diz boyunu geçmeyecek tartışmalarla vakit kaybedilmemeliydi. Adamlar nasıl profesörlerle yeni kurgu için hamle yapıyorsa, bizim de artık bu tartışmaları izlememiz ve okumamız gerekiyordu. Unutmayın, 94 ülkenin yanması gerekiyordu. Yine yangınlar olacaktır. Belki yanan ülkeler sayısı daha da artacaktı. Korkuyla ikna etmek büyük güçler için en tercih edilen yoldur. Oyunu anlayıp biz de kurgumuzu buna göre yapmalıyız. İşe de üniversitelerden başlamalıyız. Acil. Yarın geç. Ergün Diler, Takvim. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.